Adil Bey'le sizi buluşturmanın vakti geldi. Yine devam edeceğiz. Özellikle ilişkiyle ilgili bir erkeğin seni düşünmesini nasıl sağlarsın, giden nasıl geri gelir?
Evet.
Özellikle diğer kadınlardan farklı olmanın yollarına ay bir sorularım var, inanamayacaksınız bugün.
Dehşet.
Ama seyircilerimizi sizle buluşturmak istiyorum. Bak sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir telefon numaralarımız. İlk telefonumuzu alıyorum.
Evet.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım, güzel kuzum.
Ay ben sizin ne derler?
Canım.
Kuzum diyen ağzınızı yerim. <laughs> Hoş geldiniz.
Ben, ben, ben var ya şu an şu gözlerini kör eden ilaç var ya, ben altmış beş yaşındayım, o yetmiş yaşında.
Ne yaptı size?
Ne yapıyor? İla, ilaç, ilaç içiyor. İlaçlarının içine içtiği prostat ilaçlarının içine saklamış şu mavi ilaçlar var ya. Onlardan, o onlardan içiyor. Beraber olmak için. Canım bir sorar mısınız doktor beye?
Şimdi öncelikle söyleyelim, evlilik ve ilişki terapistimiz. Tabii soralım, siz yakaladınız değil mi onu?
Evet, ben önceden de yakaladım da yani hepsini alıp atıyordum, hiç e, sinirleniyordu.
yetmiş dedi değil mi yaşı?
Yani o daha sonra da ne yaptı bu kez de işte bir yere gitti geldi tatile, geldiğinde bir baktım ilacı yere düştü. Valizinden çıkarırken
Ha.
Aa, tatile de götür.
içinde, içinde o ilaçları gördüm. Aldım attım. O günü şimdiye kadar söylemediydim. sekiz on yıldır böyle içimdeydi. O günü söyledim.
sekiz on yıldır mı bunu yapıyor size?
Evet.
Yeni değil yani bu.
Evet, ben söylemiyordum şimdiye kadar gururu kırılmasın diye. iki üç gün öncesinden de söyledim.
Ah canım benim. Peki kimle tatile gitti?
Tek başına gidiyor. Üç ay, üç aylık maaşını alıyor, cehennem oluyor, gidiyor.
Tek ve
Evet.
maaşını orada burada o kadınla bu kadınla yiyor yani.
Vallahi bilmiyorum nerede yiyorsa.
Size kim bakıyor peki?
Can, ha canım, ben kendim kendim çalıştım, emekli oldum.
Size yet, sizin ah canım, iyi ki sizin yani gücünüz var değil mi?
Yani o günü ilacı da benim oğlan, oğlan da gördü, böyle nasıl üzüldü, hiç bana bir şey söylemedi.
Ah yavrum.
Yani kuzum bir sorar mısın? Hiç kim, kimseye söyleyemiyorum da ben.
Kaç çocuk var acaba? Hanımefendi kaç çocuk?
Üç, üç tane, üçü de evli.
Kaç çocuk var? Allah bağışlasın. Çocukların babayla iletişimi var mı?
Hayır, kendinden başkasını düşünmüyor.
Ha, anladım. Şimdi burada aslında bir doktora gitmeleri gerekiyor. Kend, bir, o ilaçlar zaten kalbine de çok ciddi zarar verebilir. Bilmiyorum ne kullandığını. Ama sağlığı açısından çok riskli. Her anlamda çok riskli. Zaten hani bir, bir an önce onu bir doktora götürmeniz lazım. Çocuklar acaba ikna edebilir mi dedim.
Gider mi çocuklar, ikna eder mi onu?
Ama çocuklarla da konuşmuyor.
Ya çocuklar, büyük oğlumlar belki konuşur da ama bu kendinden başkasını düşünmüyor.
Heh.
Kimsenin lafına gitmiyor. Gitmez.
Peki
Hayır, do- doğru mu doğru değil mi? Siz de bir fikir verir misiniz?
Kesin, kesinlikle doğru değil. Yani bunu buyur.
şimdi bir şey sorabilir miyim? Size karşı ilgisi nasıl?
Efendim,
Size karşı ilgisi, sevgisi yani
ya yok, yok güzel ama şöyle çok iyi niyetli, dövmesi yok, sövmesi yok, küfürü yok, hiçbir şeysi yok.
Hı. Ha,
Geliyor yemeğini yiyor, ondan sonra gidiyor yatıyor.
tamam. Kötü bir davranış yok.
e peki peki mesela çok özür dileyerek söylüyorum.
Öğleyin de efendim.
Mesela ben öyle bir ilaç görsem kocamın kullandığı, derim ki hayırdır benimle böyle bir ilişkin yok.
Ha.
Bu ilacı niye kullanıyorsun demedim mi sen ona?
Demedim, o günü beraber olmak istedi. Söylemiyordum. Üzülme, gururum incinmesin diye dedim yani.
Hmm.
Bilseydim dedi gelmezdim Didim'den dedi. On günlüğünü üç aylığını aldı Didim'e gittiydi. O öyle diyor, bilseydim gelmezdim böyle yapacağımı bilseydi.
Hmm. Siz ona o ilaçları kullanıyor diye kızdınız, evde kavga çıktı.
Evet.
Bilseydim tatilimi yarıda kesip gelmezdim dedi size.
Canım canım kurban olurum, senin sesini duydum ya ben.
Ay canım benim. Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Hiç ağlamayın.
Amin.
Allah sağlık derdi vermesin. Evlatlarınızla sınamasın.
Amin. Amin.
Bir, bir durun bakalım. Bir durun, her şeyin bir çaresi var. Ne yapmasını tavsiye edersiniz?
Kesin. Şimdi hanımefendi e, beyefendi ilişki istediğinde hayır diyor. Çünkü ilaçlardan dolayı tepkili. Doğru mu anladım olayı?
Evet.
Konu bu.
O istemiyor.
Ha, anladım. Şimdi ilaçların kesinlikle kullanılmaması gerekiyor ve zaten adam burada evde istediği mutluluğu alamadığı için, o iletişimi kuramadığı için, çünkü kötü bir davranışı yok dedi. Darp veya ona benzer kötü bir davranış yok, kötü bir söz yok dedi. Başka tarafa doğru gidiyor. Eşinizle iletişim kurabiliyor musunuz? Günlük bir diyalog var mı aranızda?
Yok. Günlük bir diyalog. Şimdi şu anda ağladığı için hanımefendiyi almışlar. Biraz kendini kötü hissediyor galiba.
Ha, anladım. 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 Burada yapılması gereken en önemli, yaş ne olursa olsun diyaloğun kurulması, ama çocuklardan faydalanmak gerekiyor tabiri caizse. Çocukların babayla konuşması gerekiyor. Yani burada çocukların toparlayıcı olması gerekiyor.
Çocuklar ne desinler?
Büyük oğlum dedi çünkü, öyle bir şey duydum.
Tamam. Ne söylesin?
Büyük oğlum karşı, ya bak annemi çok üzüyorsun. Kesinlikle bu davranışlar kabul edilemez. Bu ilaçları da kullanmayacaksın. Gel, eğer vücudunla ilgili hani senin bir rahatsızlığın varsa gel seni bir doktora götürelim deyip doktora götürmeleri lazım. Çünkü zaten bu ilaçlar çok inanılmaz derecede zararlı.
Evet. Diğer telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk Nur Hanım. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dinliyoruz sizi. Adil Bey'le beraber.
Ee, Adil Bey, merhaba.
Buyurun.
Merhabalar.
Bir sorun varsa.
Bir, biraz yüksek sesle konuşabilir misiniz lütfen?
Hocam, hocam ben dört aydır eşimin beni sosyal medya üzerinden aldattığını öğrendim, görüyorum.
Hı. Hı. Hı hı.
Ne yapmam lazım? Çok strese, sıkıntıya giriyorum ben bu konuda.
Nasıl, bir, bir kere öncelikle bize şunu anlatın ne olur. Nasıl yakaladınız? Nasıl gelişti olay? Eşinizin bundan haberi var mı?
Hayır, eşimin bundan haberi yok. Ben telefonundan görüyorum. Telefonuna bakıyorum.
Hı.
Bazı sitelerde kadınlarla konuşuyor. Ee, mesela normalde şu an kadınlarla yazışıyor.
Yani yazıştığını falan görüyorsunuz.
Öyle şahit oldum.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ne kadardır evlisiniz?
yirmi üç senelik.
yirmi üç sene maşallah. Çocuk var mı?
Üç tane.
Üç tane çocuğunuz var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Eşinize herhangi bir diyalog kurdunuz mu bununla ilgili? Hani bu yaptığını bildiğinizi söylediniz mi?
Yok, söylemedim. Hiç yani yansıtmıyorum ama ama takip ediyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben şunu da öğrenmek istiyorum sizden. Eşiniz mesela bu tip şeyleri yapan adamların mutlaka cep telefonunda şifre vardır. Eşinizin telefonunda şifre yok mu? Bunu nasıl yakaladınız? Yüzleştiniz mi?
Nur Hanım, e, şifresi çok önceden de vardı zaten.
Hı.
Hı.
Şimdi de var. Şifresini biliyorum.
Hı.
Yalnız e, akşamları bakıyorum ben onun telefonuna, görmediği yerde.
O uyuduktan sonra mı bakıyorsunuz?
Evet.
Evet. Ve e, görüyorum yaptıklarını yani telefondan.
Hı hı.
Yine yazışmaları olsun.
E tamam, bunları bunları yakaladınız, eşinizle yüzleşmediniz mi? Gidip sormadın mı? Ya sen bana bunları niye yapıyorsun demediniz mi ona?
Diyalog niye kurulmuyor? Evet.
Bilemedim Nur Hanım, hala yani takip ediyorum şu an. En son herhalde söyleyeceğim.
Takip ediyor.
Siz boşanmaya mı hazırlanıyorsunuz? Durum bu mu? Çünkü boşanma için hani delil toplama <laughs> dediğimiz bir durum mu var acaba?
Yani hocam boşanma değil de hani bir konuşarak da bu, bunu nasıl söyle, söyleyebilirim ya da nasıl bunu izah edebilirim. Çok yani çıkmazın içindeyim.
Siz boşanmayı düşünmüyorsanız, ben kısa yoldan bir cevap vereyim mi?
Tamam, lütfen, teşekkür ederiz.
Boşanmayı eğer düşünmüyorsanız kesinlikle eşinizle diyalog kurun ve bunun sebebini sorun. Sizin sizden uzaklaşmasının acaba bir özel bir sebebi mi var? Çünkü bazen erkek öyle bir şey der ki konu çözülür. Farkında değildir yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Zor bir süreç. Ama belki hanımefendi yüzleşmek de istemiyor olabilir. Değil mi yani?
Yüzleşmek istemiyor ve bence geciktiriyor süreci.
Geciktiriyor, öteliyor.
Birçok kadın o kararı da alamıyor. yirmi üç senelik evlilik az değil. Az değil yani, ciddi değil.
Tabii kolay. yirmi üç yıldır aynı adamla aynı yastıktasın.
Yani şimdi bir şok içinde olabilir o kabullenme anlamında.
Lütfen arayın bizi. İlişkinizle ilgili yaşadığınız sorun ne bilmiyorum ama çözüm bulmak için karşınızdayız. Alo.
Düştü, hattan düştü.
Bir daha bağlayalım Emineciğim. Çok zor bir durum. Özellikle e, uzun süren evliliklerin ardından böyle bir şokla ya devam ediyorsun ya da devam edemiyorsun.
Tabii, tabii. Tabii ki.
Yani belki şu anda bizi izleyenler arasında bu şoku yaşayan, taze dün akşam eşi tarafından aldatıldığını öğrenen, e, çocukları olduğu için evi terk edemeyen, Bazen de gitmek istemezsin o ilişkiden yani.
Tabii. Evet. Tabii ki.
Aldatılmış olmana rağmen sakın.
Kolay mı yirmi seneyi falan bitirmek kolay mı? Çok uzun süreler bunlar. Ciddi süreler. Emek verilmiş. Öyle bir anda alınabilen bir karar değil yani boşanma.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Bir adam yirmi üç yıldır beraber niye gidip aldatıyor?
Evet. Evet.
Ya aslında biz şunu mu öğrenmemiz gerekiyor? Ya ben nasıl vazgeçilmez olurum? Yani bu evlilikte eşimin benden vazgeçmesini istemiyorum. Ben ne yapmam gerekiyor? Üzerime düşen görev ne benim?
Aslında bu olaylar nasıl gelişiyor biliyor musunuz? Bir birikimle oluyor. Yani erkeklerin veya kadınların hani bu aldatma olayında savunulacak veya justifiye edilecek hiçbir şey yok. Ama bir birikim nasıl olur? Sürekli tartışmalar, ev içerisindeki sürekli gerginlikler iki tarafı da itebilir. Bu kadını veya erkeği dışarı doğru itebilir.
Hı hı.
İkinci faktör sosyal medya. Herkeste şöyle bir düşünce var. Ya çok fazla alternatifim var. Zaten başka birini bulurum. Zaten bu evliliği bitirsem beş ay içinde başkasıyla evlenirim gibi bugün sosyal medyanın bir takım aplikasyonların bize getirdiği bir takım yanılgılar var. Bütün bunlar hiç öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok.
Senin birlikte olduğun beş sene, on sene, on beş sene birlikte olduğun bir insan senin bir parçan olmuştur artık. Yani senin, senin vücudundaki bir parça haline gelmiştir.
Senin dokunu biliyor, kokunu biliyor.
Yani dolayısıyla insanların artık eskisi gibi fedakarlıkları, birbirlerine karşı alttan alma bunlar kalmadı ve dolayısıyla da maalesef bu aldatma olayları Türkiye'deki boşanma oranını da hızla yükseltiyor. Sebep dış faktörler de var burada. Ama bir şey söyleyeyim, iletişim çok önemli. Acaba buradaki sebep neydi? Mesela biraz önceki telefonu açan hanımefendi, eşi niye uzaklaşıyor? Hiç diyalog kurmuyor. Bak sorun orada.
Hı.
Konuşun. Ka- evet.
Korkuyor.
Karşınızdaki insanla konuşun. Bir. İki. Olmuyor. Aile terapistine gidin. Aile danışmanına gidin. Çünkü devlet bu hizmeti veriyor zaten. Olmuyor. Boşanma yoluna gidin. Boşanma konusunu açın. Ya ben bunu hazmediyorum dediğiniz sürece erkek devam eder. Bak çok tehlikeli.
Devam ediyor. Evet, doğru.
Hazmediyorum yok. Öyle bir şey yok.